Örümcek Adam'ın gizli kimliğini öğrendikten sonra Human Torch, Peter'la özgürlük heykelinde yüzleşir ve ona berbat bir arkadaş olduğunu söyler. Peter ise Johnny'ye gizli bir kimliğe sahip olmanın amacının zaten onu gizli tutmak olduğunu hatırlatır. Ayrıca gerçek kimliğini bilen sadece birkaç kötü adam ve bir düzine kadar kahraman vardır. Johnny yıllardır ona karşı kıskançlık beslediğini söyler. Nasıl olur da bir adam hem yetenekli bir fotoğrafçı olarak çalışabilir, hem Bay Fantastic kadar zeki olabilir, hem de dünyanın en güzel kızlarıyla çıkabilir. Yıllar boyunca Johnny, Peter'ın hayatının ne kadar inanılmaz olduğuna inanamaz hale gelmiş ve bunun Parker şansı olarak adlandırmaya başlamıştır. Bu ifade ise neredeyse örümcek adamı gülmekten öldürür. Peter ona ebeveynlerinin ölü olduğunu söyler. Fotoğrafçı olarak asgari ücretten bile az kazandığını ve en güzel sevgililerinden birinin kollarında öldüğünü anlatır. Ardından Human Torch'a Spider-Man olmanın berbat bir şey olduğunu, onun hayatına nasıl kıskançlık duyabileceğini sorgular. Çünkü Johnny'nin hayatı onunkinden bin kat daha iyidir. Johnny milyoner biridir ve Fantastic Dörtlü ile en büyük maceralara çıkar. Saçlarını kaybettiği o kısa dönem dışında dünyadaki kadınlar ona hayranlık duyar. Peter ise ona hatırlatır ki Morbius ve Vulture gibi işe yaramaz kötü adamlarla uğraşırken Human Torch evrenin öteki ucunda Galactus'la savaşıyordur ve Peter son noktayı koyar. Eğer kıskanılacak bir hayat varsa bu da kesinlikle Johnny'nindir. Peki ya siz neler düşünüyorsunuz, Örümcek Adam haklı mı?